Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. <clears throat> Edgar geldi. Bunu aldım. B geldi, Bull geldi. Bull'un kostümü açtım. Bir tane boyla atayım dedim. Olmadı. <laughs> Bull nerede? Heh. Viking Bull'u açtım. Poco nasıl? Ben dört kupa, ben hiç bilmiyorum. El Primo. El Primo tank. Şunu seçelim. Knockout değil. Tamam hadi knockout. El Primo ile atacağım. El Primo. Karşıda aa, bizim tak ama Colt var ya. Şuna ben gıcık oluyorum var ya. El Primo. Bak bak atıyor atıyor kaçıyor atıyor. Bu nasıl öldün oğlum? Gel lan El Primo. Kaçamadı El Primo. Ya dayı bırak. Bırak işte ya, yenileceksin. Adamlar etrafını üç kişi sarmış, sen onunla oynamaya çalışıyor. Pes et işte. El Primo. Ee, adamların üstü şurada bekleyeceğim. El Primo ile atlayacağım. El Primo. El Primo. El Primo. E, aa arkadan vurdu bana. Arkadan geçirdi. Ama El Primo yaptım adamların üstüne.
Bak bak bak.
El, su, suikastçı Edgar on bir kademe. Ne kadar oynayacağım Edgar. Ya gıcık oluyorum şunlara. Adam almış öyle M P'li böyle uzaktan vuruyor kaçıyor, vuruyor kaçıyor. Edgar da bir şey yapamıyor. Ultim dolu değil. Eşitiz. <coughs> Ya bende şunlar mı yok? Gel lan buraya. Bak vuruyor kaçıyor ya. Resmen vuruyor kaçıyor. Rico. Kanka Brock mu geliyorsun? Bak vuruyor kaçıyor ya. Spa. Vuruyor kaçıyor bak. Vuruyor kaçıyor. Vur kaç vur kaç vur kaç yapıyor bana. Al Nita da sana. Ay, Nita diyormuş. Jesus de sana öyle yapar. Oldu mu? Hadi. Dol Edgar. Şundan üstüne atlamayı bil. Edgar Murphy. Edgar, Edgar. Mekana atladım, kaç kaç.
Ya izleyeyim şunu işte. Edgar Timo. Kaça kaç alıyor. Oo, Darlı attı, Darlı attı. Abu. Ben kesinlikle yıldız oyuncu değilim. <clears throat> Şundan ne alacağım? Oo, ben bundan efsanevi çıkardım. Doruk kim kanka? Adamda Kenji var. Kenji mi var? Abu, adamın otuz karda Kenji'si mi var? Kenji varsa. Ha, Kenji yok. Abi sen Kenji... İçim. <laughs> Ya Kenji ne gözü abi sende? Adam Kenji çıkarmış. Biz Edgar'la dayanıyoruz. <laughs> Edgar bizi biraz dolduruyor. Dynamike. Dynamike. Altı kademe. Dynamike. <coughs> Altı kademe. Dynamike. üç bin cevher. Abi Dynamike oynuyor böyle bittire bittire. Bittire bittire çekiyor. Sen niye oynamıyorsun lan? Lan? Ha, oynasana. Şurada bekleyeceğim adamlara. Piu piu yapacağım tek. Piu. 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 Ada, ben daha yeni fark ediyorum adamlar çeviri de alıyor. Ya sırada ne yapıyor lan bunlar? Yalıyorlar. Yalıyoruz, yalıyor. Dynamike'ı gel getirmeyin yanıma. Dynamike'ı getirmeyin. Geliyor, geliyor, patlatıyor seni. Patlatıyor seni. Usta patlatıyor. Oğlum çevir mi istiyorsunuz lan? Ya sen de bırak, yenildin işte. İkinci turu, aa, ikinci alamayız ki. Alamadık işte. Alamadık. Dynamike. Az önce böyle piu piu yapıyordu. <laughs> Ne oldu? Edgar. Knockout. Abu Edgar var kaçta bak. Atacak böyle piu yapacak kaçacak. Ben şurada bekleyeceğim ben. Ben adam değilsem şurada bekleyeceğim. Şurada bekleyeceğim. Ultim de olsun. Ulti doğmasını bekleyeceğim şurada. Şurada hatta. Biri gelince üstüne ultiyle atlayacağım. Şurada bekleyeceğim ultiyle. Oo, biz takım gidik.
Oo, bittik bittik bittik. Ulti nerede kanka senin? Heh, ulti dol. Ulti dol. Bu gel lan buraya, seni gözüme kestirdim. El Primo. Adam da benim üstüme atladı ya. En iyisi dalmak. Dalacan. Sesler adamdan zirveden. Şimdi bunlar gidiyor.
Boş geliyor büyük kuvvet.
Gel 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 hadi gel. Korkuyor. Bak uzaktan vurup kaçıyor. Ben buna sinirleniyorum. Şu Edgar oğlum. Gel lan. Gel lan. Gel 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 gel. Böyle ya. Bana neden böyle oluyor? Doruk'u çağıralım. Doruk kanka gel. Emoş barlas. Doruk. Sana kaç karakterim var? Bull'la hiç oynamamıştım. Aa, sen Maple'yi seç, Maple'yi. Hazırım ben. Hadi. Doruk. Ondan bir kupa büyük. Bir kupa fazla. Öylesine bekliyor mu? Hadi. Ne bekliyorsun dayı oğlum? Viking Bull. Viking Bull, Viking Bull, Viking. Ya bunun geleceği yok. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Orada bir çökmüş, çökürt, çökürt yaşadım. Ya git Allah aşkına ya. Bu niye çöküp duruyor? Heh, şimdi geldi. Hadi kanka. Ya atacağım seni. Git. Ben kendim başlayacağım. <coughs> Geldik gıcık boya. Ya ben niye o hareket yaptıysam içimden öyle geldi. Gel lan, ben Kenji alıyorum, gel gel. Bak vuruyor işte. Bana böyle yapıyor. Gıcık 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 gıcık.
Hadi birebir kaldınız. Al şunu kankam ya. Al artık ya. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Abicim niye ağlıyorsun? Yendin zaten. Dura kazandık. Büyük ihtimalle alacağız işte. Şunun hiper şarj dolsun var ya. Heh, doldu. Gelin lan. Ha, hiper şarj diyorum. Ki istediğimi alırım. Ulti. Viu viu viu. Viu viu viu. Bulla aldım adam. Ama takım ben değilim işte. Adam dört tane atmış. Değişik. Şöyle biraz bulu kasalım biz. Bulu kasalım biraz. Bulu kasalım. Bul bul bul. Buldum seni bul. <laughs> Sen. Aa, eşit değil hocam ama. Adam stuyla dalıyor bize. <laughs> Yani eşit değilken adam gümüş. Şu kardan adam ne yapacak? Onu takip edeceğim. Bekle orada. Kardan adam atıyorsun. Değişik. Hiç bilmiyorduk ya. Tamam, birinci turu rahat aldık. Yani çok rahat değil de işte öyle. Aa, ulti var. Ulti gelin lan buraya. Ultim var. Patlatırım. Ultim. Ultim var. Ultim var. Gelin. Oğlum lan kaç lan. Arkadan indirdi beni. Adama ama ulti açmıştım. Adam ölmedi. Adama ulti açtım. Adam diyor. Ne yapayım broluk ben ölmem. <coughs> O patlatıyor. Bu ne oluyor lan, ne oldu? Zezler Adana zirvede. Şu siz denemeyin böyle sıkışık yerlerde bulla dalmayın. Hip bulun hiperini kullanmayın sakın. Sakın kullanmayın dar alanlarda. Abo adam acayip aldı. <coughs> Oo. Oh my god. Efsanevi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kim bu? El Primo. El Pri Süper Ender. Boş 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 mu? Nerede lan El Primo? El Primo. Ay, El Primo ne alaka Edgar?
Of, El Primo'ya bak. Patlayıcı oğlum, patlayacağım size. <laughs> El Primo. El Primo. Hadi bakalım. El Primo. Hadi gelsenize lan. Ne bekliyorsunuz orada? Hadi hadi. Bunun ultisi acayiptir. Gelin lan. Aa bak. Ben bunu bunda da yaşıyorum. Ters taraftan gireceğim. Hadi şehit olsun. Bunun çoğu çok yavaş oluyor. Kaç kaç kaç. El Primo. Aa, hiper şans. Ay, ulti vardı. Ultim var lan. Şimdi gelin. El Primo hata yapacağım size. Saklanacağım bir yere. Ulti atacağım üstünüze. Şimdi seni bitirdim. El Primo. Of, tekledim adamı. Gelin lan. El Primo. Birebir mi? Ede ede. Şu an ultim dolu olsa gel lan. Gel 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 gel. El Primo. Gebermedi. Ah, ah, ben alabilirdim orada. El Primo'ya vurdular vurdular. Kafadan geçirdiler El Primo'ya. Bugünlük bu kadar yeter.